Adam akıllı gerçek player'ları görürsünüz. Varıyor da bile bak, abartmıyorum. Varıyor da bile. Kim player kim değil anlarsınız o zaman. Bak orada beş liralık bir çarı gördüm beyler. Çok kritik.
Oo, çok kritik.
Bak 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 bak. Şu beş liralık çarı hop kestik. Hemen şu preste yok abi. Aha da Batu Bey. Beyler. M C bir yetmiş beş kandırdık. Hemen bir an asasa döndük ama bir an. Der. Öl lan. Kanki bana da encir basmazsın ama ya. Ya bu çara da encir basmazsınız ama. Bakın beyler o ara hiçbir şey yapamamış.
Yayın mı kapandı?
Göktuğ Malis'te. Yok ya, kapanmadı ya. Şey e, benim telefonda kapandı. dokuz kişi izliyor şu an. Bir on aldım ben.
Aldım ilk yirmi.
Al. Sap atacağım araya. Sapım var. Tom öylesine vursana bir. Debe. Malis. Yolda kürün geldi.
Kapattım. Kritik on saniye.
Tamam. Gelince söyle.
Mayıs geldi, aldım.
Saplı. Saplı.
Tor geldi. Seni verebilir.
Sap.
Seni verebilir.
Sap sap sap. Veremez veremez.
Seni verdi, aldım kürünü.
Al. Tamam tek torban tek, tek süperim var.
Bana süper gelecek.
Yok süperi bana attı bana attı.
Tam gelmedi.
Bana attı bana attı.
Süper sana mı attı?
Ha bana attı. Düz vuruyor düz vuruyor düz vuruyor düz vuruyor.
Tamam, kritik var.
Oğlum Malis'e vurdu sadece ya. Hazır mısın Tony'ye? Yok diye yok diye Tor. Deve. Al künü vur öldü. Hadi ya. Ölmüyor ya.
Çiftli vurdum ya. Kritik bastım. Tora vuracak. Aldım ikirimi.
Aldım onu. Künü de aldım.
Kritik çiftli alacağım, ikirimi döndür.
Tony Malis.
Hazır.
Hazır. Tony Tor. Tony koş süper. Libu süper öldü. Al ben sana kür.
O döndürecek. Sıra onda, sıra onda. Kritik bitti benim, dikkat et.
Tamam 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 tamam.
Aldım toru. Sen de al.
Ben de aldım. Savunma çık. Savunma çık. Elini kes güzelsin. Yok diye Malis geldi. Ben de onu attım. O bana attı.
Aldım sana kür.
Ben de onu attım Malis. Sen de onu oyna.
Tüp attım. Fake var.
Aga atarmış gibi yapıp atmıyorum. Yeni taktiğim bu.
Mayıs attı, aldım.
Al.
Toru geldi, aldım.
Saplı. Saplı.
Tek D B vuruyor. Tek D B vuruyor, öldürme beni.
Saplı. Saplı ya.
Abi tek tek D B öldürme ya.
Abi saplı kesti.
Zestaf at.
Dördü aldım.
üçü aldım, dön Zestaf at.
Altıyı aldım.
En soldaki storm var, evet.
Bakayım bir dakika kaldım. Hazır. yedi.
Tamam, tek de biliyorsan tek de.
Yemedi yemedi yemedi.
Dön gel bana, dön gel.
Kanka şu transferleri atsanıza.
Kanka A C S C var mı? Tek yiyor bu çar ya.
Atıyorum kanka.
Ha, A C S C verseniz adama.
Ver ver ondan ya. M dört olması lazım.
Abi İsmail abi.
Nerede olması lazım?
on milyara dişlerini yapıyorsun şu kanala bir neyse.
M dört, M dört.
Bir şeklini koymuyorsun, hadi bakalım. Tamam mısınız?
Burayı öldü. Bir tane elini düşür. D B'li pres. Bırakma. Bırakma presti. Devam et. Warrior sapsı. Hiçbir şey olmaz. Devam et. on çevirdim ben. Aldım kürünü kankam. Bırakma presti. Sadece preste vur. Torlu. Gözün Warrior'da olsun. Dön. Von hazır. Şimdi tek at Warrior'a. Aldım on kanı. Süper tor kankam. Kürüstü. Yaklaş. Gelişine. Malis'te alacağım kürünü. Warrior'a vur, öldü Warrior. Desi de yok. Ben kendime kür alacağım. Devam et. Bırakma Warrior'u sen. Bırakma. Aldım on kanı kanka. Devam et. Torlu Warrior. Bırakma Warrior'u. Aldım kürünü senin. Devam et. Warrior'u bırakma. Sadece Warrior'a vur. Devam et. Kürün geldi. Sadece Warrior'a vur. Devam et. Malisli Warrior. Alacağım kürünü. Aldım kür. Warrior Malisli ölebilir. Teklon. Korkma kankam. Devam et. Git Priest'e vursana Von Torlu. Alacağım sana kür. Aldım kürünü. Bırakma Priest'i. Devam et. Sabattım Warrior'una. Hiçbir şey olmaz. Devam et. Sablı. Devam et. Priest Malisli. Devam et. Bırakma. Bırakma. Priest'e R'ye geliyorum hazır. Malisli geldim R'ye. Ölecek. Bırakma kanka. Aldım kürünü kanka senin. Devam et. Torlu.
Kırmadım.
Bırakma Priest'i. Bırakma tor, Torlu. Geliyor Tor. Batuhan'a bak, helal olsun. Torlu. Bir dön Warrior tek atsana. Tor D B kaldı. Öldü Warrior. Kür atmadı. Bırakma, öldü Warrior. Kendine attı Priest kürü. Bir tane daha vurma ölmesi lazım. Evet, git diğer devam et. Malisli bir daha. Devam et. Aldım kürünü kankam sana. Hiçbir şey olmaz. Warrior öldü şu anda. Devam et. Onu çevirdim sana. Bir tane daha vur. Desi yok. Torlu Warrior. Devam et kankam. Devam. Priest'e dön tek atsana. Tor D B. Kürün geldi. Devam et. Devam et. Warrior subside hiçbir şey olmaz. Devam et. Devam et. Onu çevirdim. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Vur Malisli bir daha. Devam et. Kürün geldi.
Tatlıyım.
Devam et. Tor attım. Gözüm Warrior'da hazır. Şim. Tek yedi süper tor. Aldım on kanı. Süper tor. Tek yedi. Git yere devam ediyorsun hazır. Şimdi Malisli. Bırakma. Aldım kürünü. Sıfır aldım. Devam et. Harikasın.
Öldü.
Yıllarca peşinde koştuk. Bekle kaldır. Sakin sakin sakin.
Bunlar L V S atıyorlar ya.
Bekle.
Kanka.
Tamam.
Bilal amca hiç sev atmıyorsun ha.
Artı yedi olur mu?
Benim işim var.
Vampir var.
Vampir Malisli kanka. Malisli o.
Kır, adam
D B Malisli
Abi.
dese
tek yiyecek.
Aa, geriye attı beni abi ya. Sen devam et abi.
öldü zaten ya.
Des at Ramazan abi. İçeri girdi ya.
Kırmana gerek yoktu.
Şurada okçular geliyor Faruk.
Neresi? Tamam.
Melikşah hoş geldin.
Bir Price içeri girecek kanka. Şu galiba. Bilal abi.
Güzeldi güzel.
Telefon diye.
Hı.
Şu.
Ne? Arkandayım.
Burada abi.
Oyun bizim zamanımızda tatlıydı Adrian ya.
Şuna gidebilir misin?
Fatih.
D B Malisli abi o.
Biz aldık alacağımız keyfi.
Gel. Gel gel, kırdım direkt.
Kaçtı.
Warrior'a hazır mısın abi?
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Süper bir.
Okçular geldi arkadan.
Warrior süper Malisli abi. Asas da debufflı. Asas da kesebilirsin.
Of.
Malis D B. Ben kürünü alacağım Bilal abi. Sen devam eder misin?
Ice yedim. Ice.
Eder misin abi? Süper.
Ice yedim ya. Bıktım bu
Yandı be kanka.
Ne, neye basıyorsun?
Dur bir görünmezlik açayım da gidin.
Görev görev silahı aldım. Artı altı yaptım. yedi yapamadım kanka.
Kanka bence Alfred'e yaklaşma ya.
Gel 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 gel.
Bir süre.
Okçuları görüyor musun? Aa, şey.
Bırakayım değil mi bu aralar ben çakma.
Bırak bırak. Alfred.
Cidden merakımdan soruyorum. O kadar oyun varken neden Knight Online? Ya birçok oyunu oynadım aslında zamanında ama şu an arkadaşlarım hepsi Knight'taydı. Ben de o yüzden Knight'a geldim.